İşte diyorum o nedenle siyasal İslam'ın Türkiye'deki ve dünyadaki en güçlü temsilcisi Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi hayatını tamamen bitirebilmek için yanına zamanda sokulan Devlet Bahçeli artık MHP Genel Başkanı olarak değil, gelecekte MHP'nin Genel Başkanlığında Ali Koç'u görme isteğindeki bir kişi o da. Bunlar hep tekrarlıyordum söylerken, bir daha söyleyeyim. Bunlar bir bilgi değil. Bir temenni falan da değil. Ya bir normal siyasi bir analiz yapıyorum yani kendimce, kendi düşüncelerimce fikir jimnastiği yapıyorum o zamanlar için. Neden Ali Koç? Bir defa seküler yaşıyor. Yaşantısı seküler. Atatürkçülüğünden kimsenin şüphesi yok. Gezi Parkı döneminde hatırlayalım hep beraber Koç ailesinin oteli, Divan Oteli oradaki protestoculara kapılarını açtı. Hatta onlara sağlık hizmeti bile verdiği söylendi. Şimdi artı muasır medeniyetlerden sık sık söz eden bir ailenin ferdi. Yönetimdeki en küçüğü, Koç'un, Rahmi Bey'in en küçük oğlu, evladı, öyle söyleyelim. Bütün bunlardan dolayı Fenerbahçe'yi şampiyon yaptırarak başarılı bir Ali Koç'u MHP Genel Başkanlığı'na getirecekler ve böylece AKP içindeki eski doğru yolcuları, eski Anavatan Partilileri, hatta eski Demokratik Sol Partilileri de o merkezi MHP'ye çekecekler. Bitmeyecek orada. Müsavat Dervişoğlu da Ali Koç'un genel başkanlığını kabul edecek. Ümit Özdağ da Ali Koç'un genel başkanlığını kabul edecek. Bilmem ne bir uzun soy isimli bir arkadaş var. O da kabul edecek <laughs> genel başkanlığı Ali Bey'in. Ali Bey'de para çok. Ali Bey'de yoksa bile ailesinde para çok. Fenerbahçe bile 400 milyon hibe etmiş. Ne demekse neyse. Yani bütün bunların futbolun ne kadar siyasetin içine sokulduğunu anlatma amacıyla söylüyordum o dönemlerde. Olmadı. Galatasaray şampiyon oldu. Ali Koç Fenerbahçe MHP Genel Başkanlık düştü mü? Bence pek düşmüş sayılmaz çünkü yerine gelen Fenerbahçe Başkanı'na Ali Koç mükemmel bir nezaket ile teslim etti Fenerbahçe'yi. Ve demiştim ki o gün anlattım, demin de az anlattım ama galiba duyulmamış. Saadettin Saran. Saadettin Saran Türkiye'nin en güçlü silah komisyoncularından biri. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri ile ne silah satımı yapan, silah ihalelerine giren, hatta çok yakın bir zamana kadar da Çevik Bir Paşa şirketin en önemli yönetim kademelerinden birindeydi. Beni davet etmişti 15-16 sene kadar önce.
Bir milletvekili, eski bir Doğru Yol Partisi milletvekili bana söyledi. Dedi ki ya abi seninle görüşmek istiyor arkadaşım dedi. Allah ömürler versin. Biraz rahatsız son günlerde ama benim halen çok iyi dostum. Kırmadım. Gittim, görüştük. Doğru şeyde, Maslak taraflarında. Daha doğrusu Sarıyer taraflarında bir yerde. İşte parti kurmak istediğini, gazete, medya kurmak istediğini, aynı zamanda siyasi, futbol, spor medyası değil. Ben de tabii orada çalışma odasında böyle silah komisyoncusu olduğunu orada gördüm. Orada anladım ve sordum. Dedi ki evet, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne silah alımlarındaki ihalelere katılıyorum, fiyat veriyorum, satım yapıyorum gibi dedi. Dedim ki bak arkadaş, ben sizinle tabii çalışırım. Güzel de para kazanırım sizinle beraber. Hem medyanızdan siyaset de yaparım sizinle. Niye yapmayayım dedim yani. Ben nihayet şeyci yani yozcobaz bir parti olmayacak kuracağınız. Yok dedi, muhalif bir parti kuracağım dedi. Ve Atatürkçü bir parti kuracağız dedi. Ama dedim siz bu işi yaparsanız, yapmaya devam edecekseniz sakın siyasi parti kurmayın, sakın muhalif gazete kurmaya kalkmayın. Recep Tayyip Erdoğan sizi Cem Uzan'dan beter eder, Uzan ailesinden beter eder. Sakın böyle bir şeye kalkışmayın dedim. Ve galiba beni dinledi. Galiba değil, büyük ihtimalle beni dinledi. Bir daha ne siyasetin ne medyayı, yani siyasi medyayı ağzına almadı. Ondan çok zaman sonra, yani çok derken 3-4 sene sonra Mayadrom diye bir yer vardı galiba, Etiler tarafında bir yerde, bu Korkmaz Yiğit'in sinemalar falan böyle var bir yerde. Oradaki restoranda karşılaştık. Ben de sevgilimle beraberdim. O arkadaşları, iş arkadaşlarıyla beraberdi herhalde. Evet, bir selamlaştık ve dedi ki ya iyi ki beni uyarmışsınız galiba dedi, değil mi? En doğrusunu yaptım. Tabii doğrusunu yaptınız dedim. Siyasette ne işiniz var sizin kardeşim dedim. Normal başka bir iş insanı olsaydınız tamam, ama hem devlete silah satacaksın hem de silah satın alan devletin başbakanıyla, o zamanlar Erdoğan başbakandı, kavga edeceksin. Olmaz demiştim. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Niye önemli? Ali Koç şimdi işte o Saadettin Saran'a Fenerbahçe kulübünü kavgasız, nizasız, gürültüsüz severek, okşayarak, yanaklarından öperek teslim etti. Çünkü Ali Koç'un Fenerbahçe'ye ihtiyacı geçen seferkinden daha çok. Ve Fenerbahçe'nin genel başkanlığına gelen silah komisyoncusu, başarılı iş adamı olarak başarılı genç adam da bu hükümetle devam edilemeyeceğinin farkında. Kendi de girmeyecek herhalde, beni hatırlıyordur. Bu görevin halen merkezde bu MHP olabileceği gibi başka bir partide olabilir. Ali Koç ya da benzeri bir kişiye, ki Ali Koç daha önemli. Her şeye rağmen Fenerbahçe'nin taraftarları her şeye rağmen hala Ali Koç'a karşı tavır almazlar. Fenerbahçelilerin öyle bir özelliği var. Ne Ali Şen'e karşı tavır aldılar, ne rahmetli Emin Can Kurtaran'a, ne Aziz Yıldırım'a. Ali Koç'a karşı da tavır almayacaklardır. Kafalarında şu var. Fenerbahçe'yi arkamıza da alarak, desteğini de arkamıza alarak eski merkez sağcıları, yani Doğru Yol Partisi, Anavatan Parti'yi, hatta Merkez Sol, Demokratik Sol Partileri de arkamıza, yanımıza alarak Müsavat Dervişoğlu'nun İyi Partisi'ni de, Ümit Özdağ'ı da ve hatta Uzunoğlu mu, Alioğlu mu neyse o arkadaşın partisinde yandan alacak merkezde %34-35'lik CHP kadar oyu olan bir parti kurmak hevesindeler. Onlar %34-35'e çıkınca AKP'nin oyları %20'nin altına otomatik olarak düşüyor yaptıkları hesaba göre. Ben bunların hesaplarını onların kafasından bir nevi empati yaparak kendim kuruyorum. Yani böyle bir fikir attım. Fikir mi diyeyim ona? Bir fikir jimnastiği ortaya attım. Başkaları bunu herhalde sahi zannettiler. Bilgi aldım, temenni ediyorum. Ben de oyunun içindeyim falan zannettiler. Ben oyunun falan içinde değilim. Daha henüz bu anlattıklarım olmadı. Ama olma ihtimalini hala olacağı kanaatindeyim. Ve bakınız, Hakan Fidan'la İbrahim Kalın'a dikkat çekiyorum yaklaşık son bir yıldır. Ya da Devlet Bahçeli'nin açıklamalarından bu yana. Başka kime dikkat çekiyorum? Şenkal Atasagun'a dikkat çekiyorum. Diyorum ki Devlet Bahçeli'yi PKK terör örgütü ya da işte bebek katili demekten vazgeçirten dünyadaki değişimi bir zamanlar MİT Başkanı olarak çok yakın ilişkide olduğu CIA'nin bugünkü kadrolarından TİO şeklinde alan Şenkal Atasagun ikna etti Devlet Bahçeli'yi. Değişiyor dünya. Bölge değişiyor. Kürtlerle ve terör örgütüyle kavga ederek, onlarla mücadele ederek bir yere varamayız. Hatta gelin şimdilik sesinizi çıkarmayın ama Suriye'nin kuzeydoğusundaki yeni devletçiye ya da yeni federal bölgeye de destek verir tarzda tavır alalım Amerika'nın yanında. Ve bakın bunlar benim kendi düşüncelerim, kendi kafamdan geçenler. Ve demiştim ki dünya, yeni dünyayı siyasetçiler değil, siyasetçiler yönetecek ama o siyasetçileri istihbarat örgütleri yönlendirecek. Kim? CIA. Kim? Mossad. Kim? Sovyet, Rusya, başka Çin, haliyle ve biz de Türkiye'de de MİT.